Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlülerimizden muhteşem haberlerle, muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuz Demet Özdemir'den yeni bir haberi sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir, Şükrü Özyıldız'ın başrolü paylaştığı Aşk Taklitleri 2 filminin çekimleri başladı ve güzel oyuncumuz nişan töreninden sonra kolları sıvadı ve çalışmalara devam ediyor. Kısacık tatil ayıran, kendine tatil ayıran Demet Özdemir'in muhteşem ve yeni haberlerini izlemek istiyorsanız ve yeni dizinin çekimleri için, yeni filmin çekimleri için paylaştığı özel ve muhteşem görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.